Asansörler elbette çok katlı binalarda hayatımızı kolaylaştırıyor ama nasıl yapıldığını hiç düşündünüz mü? Bir imalat firmasına gidiyoruz.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere İstanbul, Üsküdar'dan sektörün lider firması Kalibre Asansör'deyiz. Yanımızda ise firmamızın kurucusu ve sahibi beyefendi Mehmet Yılmaz bulunmakta. Bakalım Mehmet Bey bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sağ olun, teşekkürler, iyisiniz.
Şükürler olsun, sizleri sormalı.
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Rica ederim her zaman.
Şimdi Mehmet Bey, uzun yıllardır bu sektörde hizmet veren birisiniz.
Evet.
Bilgi birikimlerinizi, tecrübelerinizi oğlunuz yanınızda, uzman bir kadronuzla İstanbul'da, Batı Karadeniz'de güzel çalışmalara imzalar atmışsınız.
Eyvallah.
Hedeflerimiz var. Bunları anlatacağız.
Eyvallah.
Ama ben önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizlere tanıtmak adına sormak istiyorum. Mehmet Yılmaz kimdir?
Ben Mehmet Yılmaz. bin dokuz yüz elli sekiz Sivas Gölova Bozat Köyü doğumluyum. Ve İstanbul'da e, kurumsal firmalarda bin dokuz yüz seksenli yıllarda başlayarak bugünlere kadar geldik.
Evet.
Ve iki bin altı yılında ortaklarla bir firma kurduk. Onlardan ayrılıp iki bin on dört yılında kendi firmamızı kurarak hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet. Gayet güzel. Şimdi Kalibre Asansör iki bin on dörtte hayata geçti. Uzman bir kadronuz var.
Uzman bir kadro, dört uzman kadromuz var.
Öncelikle kaç uzman kadroyuz? Profesyonel, bu işin ehli insanlar.
Profesyonel çalışıyorlar.
Peki şimdi e, asansörün hangi boyutunda varız biz? Hangi işleri yapıyoruz?
Asansörün e, imalat haricinde e, bütün boyutlarında zaten hizmet veriyoruz. Buna montaj, e, bakım servisi, kontrol, belgelendirme dahildir.
Evet.
Ve bu hizmetleri e,
İstanbul'un geneli,
İstanbul'un geneli e, Trakya bölgesinde katarız biz buna. İşte Burgaz, e, Bolu kısmına kadar hizmet para, evet.
yani Batı Karadeniz ve İstanbul'un belli bölgelerinde genelinde hizmet var.
Ve hizmet genelinde hizmet hizmet veriyoruz.
Peki şimdi hizmet verirken neye önem verirsiniz diyeceğim. Şimdi asansör hayatımızın artık bir parçası. Bütün temel yapıların çoğunda var artık asansör.
Eyvallah.
Neye önem verirsiniz? Neye dikkat edersiniz? İş güvenliği tabii öncelikli.
Asansörde en önemli şey iş güvenliği, kalite.
Evet.
Kaliteye çok önem veriyoruz. Hizmetlerin zamanında, sözlerin zamanında oluşturabilmesi için yedi yirmi dört hizmetteyiz.
Evet.
Bu şekilde bizimle çalışan bütün E, müşterilerimizi, müşterilerimizi memnun etmek için gece gündüz yapıyor, gece gündüz çalışıyoruz.
Elinizden geleni gayreti gösteriyorsunuz. Şimdi şöyle diyebiliriz o zaman toparlayacak olursak. Güler yüz, müşteri memnuniyeti, kaliteli işçilik, kaliteli malzemeler.
Memnuniyeti, kalite,
Çünkü e, T S standartlarında ürünler kullanıyorsunuz zaten işiniz gereği.
eyvallah.
Peki hizmetler sadece İstanbul'da mı sınırlı diyeceğim? Yok, değil mi?
İstanbul'da değil, Düzce'ye gittik, e, Burgaz'a gidelim.
Nereye gittik? Düzce'ye bir gittik. Evet. Burgaz'a gittiniz. Şimdi Düzce'de özel bir çalışma yaptınız zaten.
Evet.
Ona e, arada bir tabii kontrolleri var. Bunları da gerçekleştiriyorsunuz. Peki vermiş olduğunuz hizmette destek hizmetleri var mı? Garantilerimiz ne kapsamda?
Tabii ki e, iki yıl garantilerimiz var. E, servis hizmetlerimiz devam etmektedir.
Yani müşterilerinize yaptığınız işin arkasındasınız.
Yani müşterileri, müşterilerimizin senelerce yaptığımız işin arkasındayız.
Arkasındasınız. Dile kolay, dile kolay.
Yani iki yıl
Evet. Uzun yıllardır bu sektördesiniz. Yani çeyrek asırı geçmişiz. Yani tecrübeleriniz, bilgi birikimlerinizle insanlar sizi bu şekilde tanıyorlar. Peki şimdi hedeflerde neler var? Geldiğiniz noktadan memnun musunuz? Planlarda neler var?
hedefimizden, hedefimizde çok şeyler var. Ve geldiğimiz noktada tabii ki memnunuz bu işle.
Şimdi bir kere siz bu işin tamam satışını yapıyorsunuz ama üretim anlamında planlar var herhalde.
Üretim planlarımız var. Üretimi e, daha da genişletmek istiyoruz.
Evet.
Hizmeti, kaliteyi daha da yükseğe çıkartmak istiyoruz. Ve tabii bu birdenbire olmuyor.
Tabii basamaklar yavaş yavaş.
E, zaman basam basamak e, yenilikler ve yeni katkılar sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Peki şimdi Mehmet Bey, bu iş dediğimiz gibi önü açık bir sektör, asansör sektörü. Bu anlamda fuarlar oluyor. Fuarlara katılıyor musunuz?
Tabii ki fuarlarda sürekli takip ediyoruz. Yenilikleri görüyoruz. Neler yapılmış, bu yıl neler üretilmiş, bunlardan ne gibi faydalarımız var, ne kadar kalitelidir. Bunları incelemek bizim bilgilerimizi genişletiyor.
Yani işinize de katkı sağlıyor. Sonuçta hedefler doğrultusunda bu işi siz üretime de geçtiğiniz zaman, asansör sektörünün içerisindeki o farklılıkları yarattığınız zaman iyi bir müşteri portföyü de ortaya çıkıyor bu sayede. Peki e, toparlayalım. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne de Kalibre Asansör'ün hizmetlerinden faydalanmış kişi veya kurumlara bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz ne olacak?
Hepsi bizi destekleyen bütün müşterilerimize ve arkadaşlarımıza çok çok teşekkürler ediyoruz.
Evet.
Saygıyla selamlıyorum.
Peki. Şimdi siz İstanbul'da da bilindik, kaliteli, iyi markalara da hizmetler veriyorsunuz. Kurumsal yerlere de çalışıyorsunuz. Ama ben sizinle tanışmamış kişileri de ekranları başındaki değerli izleyicilerimize de buradan duyurmak istiyorum. Ee, Üsküdar'da şu anda Kalibre Asansör Türkiye'nin neresi olursa olsun hizmete hazır.
Hazırdır.
Ee, sizi aradıkları zaman, size ulaştıkları zaman siz profesyonel ekibinizle gidip yerinde işlemleri yapıp kendilerine yardımcı olacaksınız.
Dene. Eyvallah.
Taahhütü buradan verelim. Peki vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Size bundan sonraki iş hayatınızda ekibinizle birlikte başarılar diliyorum. İnşallah hedeflediğiniz noktalarda tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah çok çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Size de ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Bugün sizlere İstanbul Üsküdar'dan sektörün lider firması Kalibre Asansör'den firmamızın kurucusu ve sahibi beyefendi Mehmet Yılmaz'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.